Tramvayın fitliğini görüyor musunuz? Böyle ince, böyle asil, fit. Sağdakiler otobüs, soldaki tramvay. seven eleven'a geldik tabii ki, Asya'nın en güzel marketine. Bir su aldık, bir çakmak aldık. yüz lira, yüz liramız gitti arkadaşlar. Böyle ufak ufak hesaplar söyleyeceğim size.
Çünkü çakmağımızı aldılar yine.
Evet, bu Çin'e ne zaman girsen çıksan çakmağını araklıyorlar zaten. Ama birçok insanı da sigara içiyor. Köpekler için kaka alanı yapmış adamlar oraya. Baktığın zaman her yer yine gökdelen. Çünkü Hong Kong'dan bahsediyoruz. Hong Kong gökdelenleriyle meşhur bir ülke. Caddeleri yine sıkışık, dar. Ama tabii ki büyük bir ülke olduğunu o kadar rahat görebiliyorsunuz ki. En azından temiz. Amcalar burada sokak müzisyenliği yapıyor. Ha, biraz karışık bir ülke anladığımız kadarıyla arkadaşlar. Çünkü girdisi çıktısı, yaya geçidi, metrosu biraz zor. Çünkü mesela burada bir subway yeraltı tüneli veriyor ama ne tarafa veriyor? Onu çözene kadar yürümek zorundasın. Haritalarda gösteriyor eyvallah ama çözene kadar da tabii bir yürüyüp bir enerji sarf etmen gerekiyor. Bir de zamanın kısıtlıysa koştur koştur yapıyorsun. Bu sefer nereyi gördüm, nereyi görmedim anlamıyorsun. O yüzden sanki buraya gelirken böyle birkaç gün bir ayırıp öncesinde de biraz nereyi görmek istiyorsunuzun planını yapıp gelmeniz lazım diye düşünüyorum. Mesela köprü altında geldiğimizden beri hiç görmediğim bir şey görüyorum. Homeless var. Çadırı kurmuş orada. Şurada. Kendisi de ileride yatıyor. Bu arada Ağustos ayındayız Hong Kong'a geldiğimizde ve bayağı nemli ve sıcak. Yani kesinlikle şortla gelin. Ya da üzerinize hafif şeyler, atletle vesaireyle gelin. Benden size en güzel tavsiye bu olur. Kral da sıcaktan bunalmış herhalde burada. Biraz molaya çekilmiş, inziva.
Arkadaşlar, Hong Kong'dayız. Videoyu neden burada başlatmak istedim? Çünkü Bruce Lee heykeli burası için çok özel. Ve belki bunu görmek için bile gelen çok insan var. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Buradan videoyu başlatmak istedim. Umarım siz de büyük zevk alırsınız. Biz gezerken büyük zevk almaya bakacağız. İyi seyirler. Hong Kong'a gelince nereye gitmen gerekir? Victoria Limanı'na gelmen gerekir. Burada böyle tarihi gemilerle turları görüyorsun. Karşı taraf o meşhur kulelerin, gökdelenlerin olduğu yer. Bu taraf tabii ki az değil, bu taraf da aynı şekilde ilerliyor. Mesela şurada kocaman bir Starbucks var. Yine her zamanki gibi en iyi yeri kapmış. Burada neler oluyor? Hem tarihi teknelerle geziye çıkıyorsun, hem yine lüks A V M'lerin olduğu bir kıyı. Karşı tarafı görüyorsun. Karşı tarafta, sol tarafta şu elimle işaret ettiğim taraf, orası oturum alanı. Bu taraf şu an gördüğünüz yerlerde iş yerlerine ait olan yerler. Plazalar. Burada gece su gösterileri oluyor müzik eşliğinde. Yine popüler bir ortam. Her ülkenin yaptığı gibi. Su kenarı varsa orayı canlandıralım kafasında, turizmin etkisini alsın diye yapılan bir yer. Hong Kong'un taksileri biraz eski kalmış şehre göre, ülkeye göre. Kaç model olduğunu bilmediğim Toyota. L P G'liymiş bu arada, <laughs> arkada öyle yazıyor. L P G fabrikadan çıkışlı L P G'li. Bayağı eski arabalar. İçlerine bakıyorsun, iç aksamları bile çok eski. Bu Victoria sahilinde, Victoria Limanı'nda bir alışveriş merkezi var. K on bir diye. Yine lüks tabii ki, limana yakışır şekilde. Lüks markaları yine içeride. Bir koridordan geçiyoruz bakalım. Arkada yine aynı şekilde birçok lüks marka vardı. Bizim derdimiz yemek yemek, yemek yiyecek yer bulmak. Bir yandan da klimalı yer olunca tadından yenmiyor. Şimdi o yüzden bu yolu kullanıyoruz. Bir treni bulursak kolay yolu, iyi bir yemek, onu da zaten birazdan görürsünüz. Hangi ülkeye gitsek bizim sevdiğimiz bir marka var bu Five Guys. Hem hamburgerleri güzel, hem menüsü güzel, hem karnının doyduğunu anlıyorsun. Eğer bir ülkeye giderseniz bizden size tavsiye, bir Five Guys'a en azından gidin, görün, tadın. Zaten birçok ülkede var. Siz herhangi birine gittiğinizde buraya bakabilirsiniz var mı yok mu diye.
Şimdi bu K onun içinde böyle katlar var tabii ki her alışveriş merkezinde olduğu gibi. Bir katı tamamen böyle aksiyon figürlerinin olduğu koleksiyonerlerin seveceği mağazalara ayırmışlar. Sevdalısı olan arkadaş varsa gelip ona da buradan bakabilir. Gayet güzel gözüküyor. Mesela bakayım şurada bilindik.
I don't know. I cannot tell the difference.
Şu Michael Jordan'ın büstüymüş mesela. Baktığımız zaman kaç para? iki bin iki yüz üç. Hop, pardon. iki bin iki yüz üç. on bir bin beş yüz on bir liraymış bu heykel. Almak isteyen Türkiye'den uyguna geliyor bu arada, bilginiz olsun. Sonrasında dükkanlar bu şekilde devam ediyor. Bu katı böyle hobi dükkanları üzerine ayırmışlar. Dediğim gibi burada mesela formaların olduğu bir dükkan var.
beş bin lira. Baktım.
Kaç paraymış?
Ortalama beş bin T L.
Ortalama beş bin liraymış bir forma. Burası, burası biraz şöyle şey, erkek katı gibi bir kat olmuş. Gelmek isteyenlere K on bir.
Tüm binalar aynı.
Buralarda da şimdi şöyle bir şey popülermiş arkadaşlar. Yanlış okumuyorsam Chiikawa diye karakterler. Herkesin elinde bunların oyuncakları var. Bir de içeriye bunlarla fotoğraf çekilmek için sıraya giriyorlar. Ödeme yapıyorlarsa Allah akıl fikir versin. Büyüğünden küçüğüne herkes bunun sırasında şu an.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last.
Mesela ülkenin turizm olarak pazarladığı şey bu arkadaşlar.
Binasına
Yani akşam olduğunda, gün batımında gelin bu sahilde yürüyün. Gökdelenlerin, zenginliğin eşliğinde bir boğaz gezisi yapın. Turizm bu.
birazdan binalarda ışık yanacak.
Evet, bir binalarda ışık gösterisi varmış. Biraz da onun için oyalanıyoruz buralarda.
Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life.
Şimdi biraz da Hong Kong'un tarihinden bahsedelim mi arkadaşlar? Şöyle ki bin sekiz yüz kırklı yıllarda Qing Hanedanlığı diye bir hanedanlık var. Bu hanedanlık Hong Kong adasını, yani karşı tarafı Britanya'ya veriyor. Britanya'nın burayı istemesi ve almasının sebeplerinden biri çünkü çok güzel bir ticaret hattı, liman hattı ve çok güzel bir yönetim elde ediyor bu tarafta. Sonrasında Britanya diyor ki ben burayı çok iyi geliştiriyorum. Tamam çok güzel ama burası bana yeterli olmuyor. Kowloon Adası diye bir yer var. Yani Hong Kong'un tam karşısı, şu an bizim olduğumuz yer. Anakaradan bir ada olarak düşünün bu tarafı. Sonrasında burayı diyor ki bana doksan dokuz yıllığına kiraya ver. Tamam diyorlar, burayı da kiraya veriyorlar.
Bu ne zamana kadar devam ediyor? bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar burası Britanya'nın kontrolünde, yani İngiltere'nin kontrolünde, himayesinde hareket ediyor. Sonrasında kiralama işi bittikten sonra İngiltere tekrar burayı Çin'e devrediyor. Çin'e devrettikten sonra ne oluyor? Artık burası gelişmiş, oturmuş bir ülke gibi olduğu için Çin diyor ki tamam, burası bizim toprağımız. Fakat burada yaşayan insanlar farklı, etnik kökenler farklı. Çünkü bir sürü insan var burada, bir sürü milletten insan yaşıyor. Diyor ki burası özel bir bölgemiz olsun. Ama nasıl olsun? Diyor ki tek millet, tek bayrak, sadece sizin kendinize ait bir bayrağınız olacak. Sadece iki tane ayrı yönetim şeklimiz olacak. Yani buranın mahkemeleri ayrı, buranın devleti ayrı, buranın ekonomisi ayrı. Bu şekilde hareket ediyorlar. Bu anlaşmayı da ne zaman yapıyorlar? Yani ne kadarlık bir süre yapıyorlar? elli senelik bir anlaşma yapıyorlar. Yani elli sene bin dokuz yüz doksan yedide devrettikten sonra İngiltere iki bin kırk yediye kadar buranın Çin'le bu şekilde bir anlaşması var. Yani iki ayrı devlet ama tek millet şeklinde. iki bin kırk yedide ne olacak? Ne karara varacaklar? Çünkü Çinli insanlar diyorlarmış ki biz orayı Çin olarak belliyoruz. Hong Konglu insanlar diyorlarmış ki hayır, biz özel bir bölgeyiz. iki bin kırk yediye kadar değişecek olan hiçbir şey yok. Ama iki bin kırk yedide ne olur? Uzatılır mı? Ne şekilde hareket edilir? Bunu hepimiz izleyip göreceğiz yaşarsak. Ağustos ayında hava durumu nasıl? Sıcak arkadaşlar. Yani saat şu an akşam yedi. Ona rağmen bir nem var. Çok çok rahatsız etmiyor ama sıcak. Gündüzleri güneşin daha yukarıda olduğu zamanlarsa sıcak biraz daraltıyor. Burada değişik olan şeylerden birisi yine Asya ülkelerinde olduğu gibi sigara içmek dışarıda belli başlı yerler haricinde yasak. Yaya geçitlerinde durmak, bekle, araçları beklemek, lambaları takip etmek var. Suç oranı çok düşük bir ülkeymiş burası. iki binlerin iki bin yirmilere kadar. Sonrasında yavaş yavaş artmaya başlamış. Asya'da şöyle bir şey var. Özellikle Çin'de bu. Aşırı doz yüksek sesle konuşuyorlar. Yani bak susuyorum, sağımızı solumuzu bir dinleyin. Ya herkes birbirine bağıra bağıra konuşuyor. Dertleri ne anlamış değilim. Evet, bize Asya dilini bilmediğimiz için gergin, sinirli <laughs> olarak geliyor ama sesini niye yükseltiyorsun abi? Şey yok bu arada, acayip sinir bozucu.
O hani özür diliyorum böyle tükürmek, geğirmek, bunlar aleni patır patır patlıyor. Ensende patlıyor, sağında patlıyor, solunda patlıyor ve hiçbir anormallik yok. Buraya gelirken uçaktaki bir aile vardı. Mesela arkamızda ve yanımızda dağılmış şekilde aile, uçak koltukları. Yani çocukların elinde şey var, tablet var. Onun sesi yüksek. Arkamızda annesi var, ablası mı var, kim varsa. Onlar yanındaki çocuğa bağırıyor, başka bir şey anlatıyor ama tabletin sesini kısla alakalı bir şey olmadığına yüzde yüz eminim. Çünkü uçak kalkana kadar yaklaşık yarım saat falan devam etti o ses. En sonunda Simbi dedi ki şunun sesini kısar mısın? Lanet dedi yani. Artık beynimizin içinden geçti. Sürekli aynı sesler. Ding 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 ding. O hep böyle Asya ülkelerine ait oyunlar vardır ya. Hep o karakterlerin olduğu. Çocukların hemen hepsi o tarz oyunlar oynuyor. Hepsinin elinde bir tane oyuncak var. Burada o pop art kültürü acayip artmış bir düzeyde. Yani Japonya'da da vardı bu ama Japonya'daki tabii ki animeydi. Burada daha küçük karakterler böyle. Yani bizim benim bilmediğim karakterler ki ben de takip ediyor olmama rağmen. Ama yok. Farklı bir kültür var burada. En sevmediğim şeylerini söylüyorum. Yüksek ses. Yani herkesin elinde mesela telefon hoparlörü de açık konuşarak gidiyorlar. Yani elinde telefon var, öyle düşün. Ah, bunun gibi. Yani hadi bu abla şey satıyor, tur satmaya çalışıyor da hepsi böyle. Bir bağırtı, bir çağırtı, bir baş ağrısı sürekli. Bunlara da hazırlıklı olun tabii. Burası da arkadaşlar Hong Kong'un tarihi sembollerinden birisi olan Saat Kulesi. Hong Kong Saat Kulesi olarak geçiyor. Buranın özelliği şu: Birinci Dünya Savaşı'ndan önce yapılmaya başlanmış. Birinci Dünya Savaşı'nda malzemeler gelemediği için bin dokuz yüz on beşlerde bitmiş. Bir özelliği de şu, içindeki çan, bu Saat Kulesi'nin içindeki çan İngiltere'de dövülmüş, İngiltere'den getirilmiş. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda malzeme yokmuş. Burası da böyle bir anıtımız. Bu arada şehir dünyadaki en çok gökdelenleri bulunduran ülke, özür dilerim. Şehir olarak, ülke olarak da görebilirsiniz. Dünyada en çok gökdelen bulunduran yer burasıymış arkadaşlar. Buranın bir özelliği de şu, mesela otobüsler çok farklı. Genelde çift katlı otobüs ama üst katı açık olan otobüsler de var. Yani tur otobüsü gibi olanlar da var. Böyle full kapalı olan otobüsler de var. Bir de bu çift katlı otobüslerin biraz daha slim olanını düşünün. Biraz daha dar olanını. Yani enine beş metre ise otobüs, sallıyorum. Bunlar iki metre, iki buçuk metrelik tramvaylar var. Onlar adanın bu tarafında yok. Bu Kowloon tarafında yok ama Hong Kong tarafında var.
Bu tarafta yok. Diğer tarafta var. Efendim?
Tramvay değil mi o?
Onlar işte tramvay. Onlar küçük olanlar. Sen olayları karıştırıyorsun, öyle değil. Otobüsleri de bu şekilde. seven eleven'lar yine burada da var. Asya'nın kahramanı. Bizi de sağ olsun aç bırakmayan yerlerden birisi. Çarşısı, pazarı yine açık. Mesela şunların birinin soracağım fiyatını birazdan. Elektronik neymiş burada bunun? İkinci el mağazalar herhalde buralar. Araştırdığım kadarıyla ikinci ele çok güvenmeyin elektronikte diyor buraya. Şehir ama zenginliğini görüyorsun. Yani evet, gökdelenleri bir yana, şehrin yerleşimi bir yana, peyzajı bir yana. Ama diyorsun ki yani zengin bir yerdeyiz. Sadece taksileri nanay. Bunlar da herhalde Çin'in eskilerini buraya atmışlar. Tesla'lar çok fazla. Ya acayip Tesla var. Lexus'lar var, Tesla'lar var. Arabaya ilgili olan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Benim ilgim yok ama benim gözüme en çok çarpan şeyler arasında. Mesela bir tane daha Tesla. Bu bizim ülkemizde yok. Modelin adını bilmiyorum ama bizim ülkemizde yok. Y değil. Ney bu? Bilemedim. Bu bilen arkadaşlar aşağıya yazabilir. Oradan ben de takip etmiş olurum. Yani görüyorsun mesela alışveriş merkezlerinin içinde bir lüks markalar vardı. Ama artık caddelerde de var. Yani Bulgari var orada. Orada Fendi var. Burada Dior mağazası var. Cadde de bayağı zengin. Genelde biliyorsunuz bizim ülkemizde böyle büyük markalar, benim bildiğim kadarıyla bu arada, yanlışsam düzeltin. Büyük markalar böyle bir iki tane mağaza açıyor bir şehre, çekiliyor. Ama bu Asya ülkelerinde bizim gördüğümüz hep şey. Mesela buraya da açıyor, bir A V M'ye de açıyor. Sonra başka bir A V M var, ona da açıyor. Artık böyle şeye, seriye bağlamış durumda, açıyor da açıyor. Ben sürekli bunları görüyorum mesela. Chanel'i de gördüm, Dior'u da gördüm ki şehrin bu tarafında gördüm. Üçüncü kez falan görüyorum bunları. Akşam oldu mesela, saat yedi buçuk. Yedi buçukta şehir hala ışıklarıyla capcanlı. Güzel duruyor.
Bu kadar kalabalığa bayağı ülkelerin namusu kokmuyor Bangkok'ta.
Şeyi deneyelim mi? Ayakkabımı çıkarayım, çorabımla yürüyeyim.
Hayır.
Ne kadar <laughs> temizmiş.
Temiz temiz yine Asya'ya göre.
Temiz temiz, evet bu arada. Ya bakıyorsun en basitinde şu mağazaların önünde yerde hep böyle şey olur ya.
De var tabii ki yine.
Çöp olur, çer olur. Mesela Louis Vuitton neden bu kadar ucuz mu acaba? Birine parmağımı soktum geçerken de.
Dikkat çeken şeylerden birisi de şu. Genç nüfus çok fazla. Yani bir orta yaş grubu var ama genç nüfus, yani ben, benim gördüğüm yirmi iki yaş ve altı. Acayip fazla genç nüfus var. Yaşlı diyebileceğimiz kitle yok gibi, yani görmedik. Bir de arkası ne kadar sokağa gezersen gez, arka sokağa da git. En cansız böyle ölü sokağa da git. Bu kalabalığı görüyorsun. Her yer bu kadar hareketli. Ki hani böyle iş çıkış saati diyeceğim, böyle bir saatte değiliz şu an.
Çok ışıklı.
Ayrıca ben bu arabayı görmedim hiç Türkiye'de. Bu arabayı gördüm. Bu da taksi arkadaşlar.
Bu yine daha yeni bir
Bu taksi de Japonya'da vardı. Oradan hatırlıyorum. Hep bunları taksi yapıyorlar. Böyle küçük arabalar çok popüler. Çünkü sokakları dar olduğu için rahat kullanabiliyorlar bu arabaları. Büyük arabalar mesela Japonya'da yoktu. Tayland'da vardı. Singapur'da zaten vardı. Büyük araba burada çok fazla. Ki desen ada ülkesi burası ama ona rağmen büyük araba çok fazla. Yani Jeep, S U V, kamyon, tır her şeyi geziyor zaten. Otobüsler iki katlı bir kere, öyle düşün. Altıncılar burada çok gözüme battı. Çok fazla kuyumcu var. Demek ki burada altın işi de biraz şey, popülaritesi var. Finans merkezi olmasından kaynaklı sanırım. Yine bekliyoruz lambamızı. Sonrasında metroya ineceğiz. Sonrasında Hong Kong'a geçeceğiz. Yani bizim adamızın olduğu taraf, bizim otelimizin olduğu tarafa geçeceğiz. Biraz da oraya gezeceğiz. Akşama kaldı, kusura bakmayın. Çekim kalitesi ne kadar ya, e, kaliteli duruyor bilmiyorum. Ama ışıklı bir yer olduğu için kötü bir görsel vermiyordur diye düşünüyorum. Kaos ha? Aa, bak ışık lambasında geçtik. Kaosa hoş geldin. Yine burada da ne yapıyorsun? Kendi yerini kendin kazanıyorsun. Vuruyorsun omuzu, indiriyorsun aşağıya kardeşim. Şiddet değil, hak kazanımı bu lütfen. Bu Asya ülkelerinde size bir garip bir şey daha göstereyim mi? Bu inşaatlarda iskele kullanılır yani, kurulur. İşte dış cephe için vesaire yapılması için. Adamlar hala bambu kullanıyor. Bak kaç kat çıkmış? Bambu.
Şimdi Honky Donkey adında bir Japon pazarına geldik. Her şey var. Rengarenk ama iç içe girmiş. Neyi nerede bulacağım kestiremiyorum. Çok katlı. İçkisi var, kuru yemişi var, çikolatası var, abur cuburu var vesaire. İçi, soğuk içecekleri var, her şeyi var. Bu katı böyle. Şimdi Hong Kong'un gece hayatının aktığı sokağa geldik arkadaşlar. Sokak biraz yokuşta başlıyor ama bu sizi aldatmasın. Her yer mekan, her yer gece kulübü, bar, pub. Bakıyorsun burada mesela bir pub var. Yan tarafta yine canlı müzikte yerler var. Sokak böyle devam ediyor. Arka sokaklara taşıyor yine aynı şekilde. Akşamları zaten dokuz dedeme birçok market, birçok dükkan kapanıyor buralarda. İnsanların kalabalığın olduğu yer buralar. Yabancı daha ağırlıklı görüyorum oturduğu, oturanlara bakınca. Sokaktaki insanlar yine mekanlara çağıran arkadaşlar var mesela.
Happy hour, happy hour.
Happy hour varmış, ona gel diyor. Turistlerin de geldiği yer burası belli ki. Sokak böylelikle devam ediyor arkadaşlar. Yine arka sokaklara taşıyor. Hong Kong'da gece hayatı da dokuzda başlıyor gözüküyor. Trafik lambalarında şöyle gıcık bir sesle karşılaşacaksınız burada. Beklemen için böyle. Şimdi geç deyince şöyle iğrenç bir ses. Bak. İnek çanı gibi geçiyoruz burada. Spor salonları da bu şekilde arkadaşlar. Böyle büyük kentlerde şöyle bir özellik oluyor. Burası da öyleymiş. O yüzden göstermek istedim. yedi yirmi dört açık. Yani yirmi dört saat açık spor salonları var. Buradaki sistem nasıl işliyor? Size bir üyelik kartı veriyorlar. O üyelik kartıyla belli bir saatten sonra bir tane personel alıyor sadece. Gündüz de aynı şekilde aslında.
Bu kartınızı alıyorsunuz, giriş kapısından okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra içeride bütün sporunuzu yapıyorsunuz. Duşa geliyorsunuz, örnek veriyorum. Duşta dakikalı su veriyor size. Sonrasında su kendini kapatıyor. Sistem böyle otomat şeklinde ilerliyor. Birçok insan da bunu tercih ediyor. Çünkü gece çalışan ya da gece yarısına kadar çalışan insan sayısı çok fazla olduğu için, uyuyamayan insan sayısı çok fazla olduğu için bu tarz büyük şehirlerde bu çok tercih edilen bir sistem. Asya ülkelerinde de çok gördüm bunu. Avrupa'da da olduğunu biliyorum. Amerika'da olduğunu zaten biliyorum. Ve bunların aylık üyelikleri de çok komik rakamlar olduğunu biliyorum. Spor yapmayı da kültür edinmiş bir toplum olarak biliyorum ayrıca Asya'yı. Bunu da bilin görün istedim ekstra olarak. Otelden havaalanına gidiyoruz. Havaalanına giderken birçok seçeneğiniz var. Biz otobüsü tercih ettik çünkü otelin önünden direkt o havaalanına kadar götürüyor. Asıl olay şu, şundan bahsedeceğim. Çok da hızlı konuşmam gerekiyor burada alanı kaçırmamak için. Adadan araya o şeyle otobüste geziyoruz arkadaşlar. Mesela bu geçtiğimiz dördüncü ada falan. Adalar arası alttan tüp geçitle bağlamışlar, üstten köprüyle bağlamışlar. Bu mesela en uzun olan köprü. Bu üstten olan köprü. Onun yanında bir de şöyle küçük köprüler var yani. Liman ülkesi olmasından dolayı her yerde gemiler var. Yani onu görüyorsunuz zaten. Bütün okyanus alanı komple gemiyle dolu. Tur tekneleri var, küçük tur tekneleri var. Onun haricinde bir de tankerler var. Asıl şehir dediğimizde işte bu karşıdaki tepe silüet olarak gözüküyor şimdi şehir oradan. O bizim konakladığımız yer, yani size daha öncesinde gösterdiğimiz yerler. Adalar ülkesi olması sebebiyle çok fazla ada var. Ama bu adaların birçoğu da boş. Yani hep arazi, hep yeşillik. Bir şey yapılmamış gibi duruyor. Tabii ki vardır bir şeyler ama dışarıya görünen, bize görünen hiçbir şey yok. Yollar tertemiz. Otobüsü de göstereyim size biraz. Otobüsü tamamen havaalanı için dizayn etmişler. Mesela orada kocaman bir alan var. O bavullar için. Burada böyle kocaman bir alan var. Bavullar için. E, otobüs zaten iki katlı. Üst katta da insanlar için yer var. Aşağıda da bulabilirsen sen oturuyorsun. Biz bulamadığımız için ayaktayız. Zaten çok sürmüyor. kırk beş dakika falan sürüyor. Şu an
Nereden otele bağlı bu?
ya bizim bindiğimiz yerden. Kaç dakikamız kalmış? Yaklaşık on beş dakikamız kalmış. Gelmek üzereyiz. Derken bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim.